Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Mayıs Perşembe günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün. Siz de oğlaklar. İçinizde derin yaralar kalsa da bir şeyleri oturtmaya çalışacaksınız, başarmaya çalışacaksınız. Maddi manevi çok güçlü olmayı hedefliyorsunuz ve önünüze gelen engellerin hepsini aşıp geçeceksiniz. Sizin için gayet iyi, olumlu şeyler olmaya başlayacak. Ödemeler ve maddiyatsızlık sizi sıkıyor, boğuyor biraz. Yolunuza sanki böyle engel koymaya çalışıyorlar işle alakalı. Onları da aşacaksınız. Bölümünüz değişecek ya da farklı insanlarla daha çok e, çevre değişimi olacak. Yaptığınız fedakarlıklara değmemiş sanki. Kendinizi feda etmişsiniz maddi manevi ama değmemiş. Bu aralar çok terslikler var üstünüzde. Olumlu sonuçlar alacaksınız bayramda. Hem bayramda hem de bayram öncesinde de var. Olumlu sonuçlar alacaksınız. Sizden telefon bekleyen kişiler de var. Ama araya küslük soktuğunuz için de size kızıyorlar. Geleceğiniz gayet de iyi bir şekilde ilerlemeye devam edecek. Çok yorulmuşsunuz artık. Aşırı bir yorgunluklar var üstünüzde. Bir heyecanla bir yere gidiyorsunuz ama buluşmaya gideceksiniz büyük ihtimal. Yaz ya da sonbahara doğru bir evliliğe doğru ilerleyeceksiniz siz. Kendi cebinize göre hareket edeceksiniz. Etrafınızda fır fır dönecekler. Paranızın kıymetini bileceksiniz. Sanki masanın üstünde bir şamdanlar olmuş. Ee, bir özel bir günü kutluyorsunuz.
Kimseye mail vermemeye çalışıyorsunuz. Kalbinizdeki o kişiden hariç. Çok çekintiniz var etrafınızdan dolayı. Aile bağlarınız birazcık kopuk gibi gözüküyor. Kızdığınız noktalar var ya da haklı sizi haklı görmedikleri için. Üç tane bir parayı bir araya getireceksiniz, bir yere veriyorsunuz. Birilerinin de böyle maskesinin düştüğünü göreceksiniz. Kimden ne geleceğini bilemiyorsunuz sanki. Birinci iş, ikinci iş, üçüncü işinizde olabilir. İş dallarınız daha çok çoğalacak. Bir yerlerden kapı açılsın, bir mucize istiyorsunuz. Destek ve yardımlar yağacak üstünüze. Birazcık nefes almaya da ihtiyacınız var. Ailecek ya da sevdiklerinizle bir tatil gibi bir şey de var. Tatile gitme olayınız. Üç kişi sizi çok korkutuyor. Farklı farklı hanedeler. Bir zarar gelir mi ki diye de korkuyorsunuz. Büyük bir diriliş olacak sizin için. Sevdiklerinizi görmek, sevdiklerinizi görmek size böyle daha çok, sizi daha çok mutlu edecek. Sanki büyük bir yelpaze çıkmış. Yüreğiniz serinleyecek.
Kararlı bir şekilde imza atmaya gidiyorsunuz. O imza mahkemelik olabilir, evlenme olabilir, boşanma olabilir, iş işle alakalı olabilir. O e, imzayı atmaya gidiyorsunuz. Cevap vermediğiniz kişiler var etrafınızda. Yani telefonuna cevap vermek istemiyorsunuz sanki. Düzenli bir yaşantınız olacak. Bir yandan istiyor gibi karşınızdaki kişiler, bir yandan istemiyor gibi. Ama bir korkunuz da var içinizde. Bir destekler vereceksiniz. Olan olmayana verecek. Sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, nasıl yaşantınızın olduğunu merak eden kişiler var çok uzaklardan. Bazen kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Bazen dip yapıyorsunuz. Bir bayan bir erkek dua ediyor size. Bir helalleşmeler de olacak sanki. Bir helalleşmeleriniz olacak. Sanki böyle e, kararmış suratlar çıkmış. Suratını asmış sanki size hesap sormak istiyor gibi. Çok iyi gelişmeleri gördükçe planlarınız değişecek. Önünüzde bir traktör var. Bir traktör mü alacaksınız? Çiftçilik mi yapacaksınız? Bağ bahçe işi mi yapacaksınız ama bir traktör duruyor. Ya alacaksınız ya satacaksınız. İçinizdeki o korkuları atacaksınız siz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.